Şey yetti mi? Gübre.
Yetti yetti. Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bahçemizi sulamaya başlayacağız. Ekinlere başlayacağız öncelikle. Ekin yapmadan önce yine bir aya yakındır doğru düzgün bir yağmur yağmıyor. Bahçe, toprak çok kuru. O yüzden o kuraklığı alması için bir ön ekim öncesi sulama yapacağız. İşte yerler çok sert. Yani pullukla sürerken bile dört çeker bile zorlanıyor artık. Önce bir sulama yapacağım. Çünkü tefkras yaz otu ekeceğiz. Mecbur yerlerin ıslak olması lazım. Ot yoksa çıkmıyor. Öncelikle böyle borularımızı alacağız. Ondan sonra kepçemizi takıp sulama yapacağız. Şu an sağım yapıyorum arkadaşlar. Ya o yüzden hem ahırla hem bu işte uğraşmam lazım. Şimdi evet arkadaşlar, ipimizi bulduk. Normalde dalya koyacaktım. Ama şimdi dalya bulamayacağız. O yüzden iple dolduracağım. İple biraz gereceğim. O onu tutar. Şöyle tripoduma koyayım kamerayı öncelikle. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. İyi seyirler.
Evet arkadaşlar, yüklemeyi tamamladım. Şimdilik bu yeter gibi geliyor. Şimdi şunu şuradan şöyle takalım. Şunu bir işimiz yok. Buraya koyalım. Boruları sıralayacağım şimdi. Ondan sonra yarın sabah sulamamıza başlayacağım. Ahıra girmeden önce sulayacağız. Şuradan T bağlantımı da alayım. Bir tanesi için T bağlantı lazım zaten. Şu iki fıskiye kullanacağımız için bir tane T yine olmak zorunda. Bahçemize gidelim bakalım. Gündüz vakti iş yapılmıyor. Gündüz vakti aşırı sıcak. Özellikle bugün çok yoğun bir sıcaklık vardı. 30 derecenin üstündeydi büyük ihtimal. O yüzden iş yapmak ayrı bir güç. Bahçemiz hemen ilerisi. O tarafa doğru bir geçelim. Yapacağımız yerde şurada gördüğünüz tarla olacak. Yani buradan devamlı kesip kesip hayvanlara yeşil ot sağlayabileceğim. Bu sene mısırı az ekmeyi planlıyoruz. Bakalım ne kadar ekeriz belli değil daha. 3 veya 5 dönüm ekeriz. Belki buranın yarısını mısır, yarısını tefgras yaparız. Çünkü 15 dönüme yakın yer yine tefgras ekeceğiz. Ama burası için yani toplamda 20 dönüm için tohum aldım. Döneme 2 kilogram atacağız hesabıyla. Toprağı görüyorsunuz arkadaşlar. Toprak zaten bayağı bir gitmiş. Tohum koyacağımız zaman bir sulama yapacağız. O yüzden öncelikle bu tarlada işimiz bittikten sonra bu tarlada işim bitsin. Sonra diğer tarlaya geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi traktör giderken sulama borularını sıralayacağım. Zaten ilk boruyu şuraya bir yere koysam tabancayı şöyle geniş bir alanda çok rahat yeter.
Biraz fazla boru aldım herhalde. İnşallah boruları düz koyarım. Yani şöyle. Birleştirmesini yapmayacağım şu an. Yani bu şekilde olması lazım zaten. Yanlış koymuş olmayayım boruları. Bizdeki borular fazlaymış. Ben yetmez sandım da. Şimdi boruları koyduk arkadaşlar. Yarın sabah gelip kepçemizi takacağız. Kepçeyi taktıktan sonra da o motoru falan getireceğiz. Eksik gelirse gene boru alırım. Şu anlık borularda bir sıkıntı yok. Buralara zaten su gelmeyecek. Yani ne olur ne olmaz diye buraya da bir tabanca koyarım belki en son. Ha yani burada hayvan atacağım için biraz ot çıksın diye. Yani buraya da iki tane çekebilirim. Ayrıyetten şuraya da biçeceğim. Buraya da şu tabancayı bu ortaya koydum mu hem buraya hem buraya iki tarafta sulayabilirim. Şimdilik boru yeter gibi geliyor. Yetmezse bir sonraki hattan çekeceğim. Yarın motoru çalıştıralım. Ona göre hazırlığımızı yapacağız arkadaşlar. Şimdilik bu akşamlık bu kadar. Yarına geçelim. Motorumuzu çalıştıralım.
Bunu ne yapacaksınız siz ya?
Şunu da düşürücülerimizi aldık.
Kamerayı.
Şunları da koyalım.
Işık alsaydın yanına.
Şimdi sulamayacağım ya, yarın sabah hazırlıyorum.
Sabah mı?
Aha. Fıskiyelerimiz burada iki tane. Bir tane de garajda şeyde ahırda var. Evet arkadaşlar, sabah oldu. Bahçeye gidecektik, malzeme hazırladık. Şu an bir yağmur çiseliyor. Daha bakın borumuzu falan getirdim buraya. Yakıtı, suyu, her şeyi koyduk. Boru da burada zaten, şamandıralı boru. Ama tabii yağmur başladı şimdi şansımıza. Şunu götüreceğim öncelikle. Şuraya bir koyacağım. Hı. Hayvanları çıkaracağım. Hayvanlar da bizle beraber gelecek. Ne yapıyorsunuz lan? Hadi git. Hadi. Terk edin burayı. Biraz çiselerse belki hava yıkanmış olur hayvanlar. Temizlemiş olacağız. Bir baksana sağa sola kaçmasınlar. Geçen aşı yaptık. O yüzden hala ürkmelere devam ediyor. İp bulmam lazım bir tane. Gerçi burada ip falan bulamayız. Aynen, burada ip yok. Şuradaki ipi kullanabilirim, onu alacağım. İp artık aşındı. O yüzden biraz gübre aldım buradan da. Yine aynı şekil şuraya kadar dolduracağım. Kurumaya bırakacağız burada. Birazcık yanmış gübre olacak. Hadi. Ay.
Zaten bizim hayvanlar avluğa kenarlarını hep yemiş. Tertemiz etmişler. Motoru zaten her zamanki gibi buraya kuracağım. Kepçe işi iyi oldu arkadaşlar. Diğer türlü motoru buraya getirmek bir ölüm. Şamandıramızı da alalım. Bu şekilde kullanacağız arkadaşlar. Öncelikle şamandıramızı atalım diye. Şamandıramızı bir atalım. Yani hava, bu emme hattın hava almaması lazım. Eğer hava alırsa zaten hiçbir işe yaramaz. Su çekmez zaten. Basıncı düşer. Tamam. Normalde burayı kapatıp bunu pompalamam lazım. Ama burayı kapatacak bir şeyim yok. O yüzden evden suyu getirip buraya su dolduracağım. Ondan sonra çalıştıracağız. İlk tabancamızı şimdilik şuraya koyalım. Yeter. Hattımızı çektik arkadaşlar ilk bölmeye kadar. Birinci tabancayı buraya kuracağız.
Bir şey olmaz. Yine sulamaya devam edeceğim. Tamam. Şimdi bunu yapma sebebimiz arkadaşlar, suyun basması için önce borunun içinde su olması lazım. Buraya da kör tapamız olmadığı için bunu kullanamıyorum. O yüzden direkt bu hattı dıştan sulayacağız. O yüzden zaman kaybetmeye lüzum yok. Su şurada bakın. Gözüküyor. Bayağı bir su aldı içine. Normalde bir depo yeterdi. İyi ki yedek de almışım. Hortum dışa bakın su geldi. Şöyle geliyor. Tamam. Bir daha deneyelim bunu. Geldi arkadaşlar su. Biraz ısıtalım motoru.
Şurada bir sorun var. Attığı noktayı görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen hemen şu ağaç olduğu yere kadar atıyor. Hatta biraz daha gaz versem bayağı bir atacak. Şurada ıslanmış yeri görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen şuraya kadar geliyor. Yani hemen hemen bir bahçeyi çok rahat ıslayabiliyor bakın. Yani bitiş noktası bura. Arasında nereden baksanız çok rahat 25-30 metre var. Şöyle gördüğünüz gibi perdeleme şeklinde yapıyor. Şu an güneş ışığı tam düzgün gelmiyor. Kameradan belli oluyor mu bilmiyorum da. Şöyle yağmurlama şeklinde, yani sona kadar geldiğinde bulunduğu noktayı komple eşit şekilde sulamış oluyor. Motorun fazla ses çıkarması arkadaşlar, egzozu kayboldu. O yüzden bayağı gürültülü çalışıyor. Biraz toprağı yumuşattıktan sonra ondan sonra bahçe işlerine başlayacağız. Toprak taş gibi arkadaşlar. Zar zor kırılıyor. Şuna bakın, yani tarlaya ekerken bu şekil kesekler kalıyor. İşte bu kesekler kaldığı zaman da tarlada düzgün ekin olmuyor. Nemi alacak, suyu çekecek. Ondan sonra burayı aktarıp çapalayacağım. Çapalamadan önce bakacağım. Aktardıktan sonra yine çok fazla kesek kalacak gibi ise tekrardan sulayacağım. Çapalamasını o şekilde yapacağız. Şimdi traktörü çekeceğim. Traktör de ıslanacak çünkü.
Yine 1,5 saat falan şey yapacağız arkadaşlar. Sulamaya devam edeceğiz. Sulama bittikten sonra toparlayacağız malzemeyi gene. Şu an akşam oldu. Gene 1-1,5 saate sulamayı bırakırız. Ondan sonra işlemi bitiririz. Ekin zamanı geldiğinde tekrar bir video açacağım. Yani o zamana kadar şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ardiye koy.